Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 12 Temmuz Cuma İstanbul Yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da da 9 koşulu 2 altılı bir programımız var. Birazcık geç kaldık sevgili dostlar. Nedeni zaten Bursa programımızda anlatmıştık. Evet, koşulara geçelim sevgili dostlar, bekletmeden saatlerimiz zaten ilerliyor. Uykumuz da geldi. Birazcık tempolu geçen bir günümüz oldu. Evet, bakalım İstanbul'da çalışmalarımızı bitirdik. İstanbul'da da gerçekten zorlu bir program bizleri bekliyor. Bir tane banko adayım var. Sevgili dostlar, alternatif banko isimlerimiz olacak. Bakalım yazdığım safkanlar ganyan olsun diyelim. Videolarımıza geçmeden önce tabii ki yine hatırlatma yapacağız. Videomu izlerken ve dinlerken videomun altında beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Bir tek desteğinizi bu koşulda esirgemezseniz sevinirim sevgili dostlar. Evet, geçelim yorumlarımıza. Şartlı 5 dişiler ama 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çime çıkacak. Evet, burada ilk tercihimiz baktığımız zaman yani burada iki nolu safkan yani çok çok ön planda sırıtan bir safkan, yani makul Ayhan Kurşun'la, ama baktığım zaman Bursa pisti çok çok başarılı. İstanbul'da Ayhan Kurşun'la nasıl bir performans sergileyecek izleyip göreceğiz sevgili dostlar. Yani İstanbul'da baktığımız zaman sentetikte yani biraz başarılı, İstanbul çiminde yani pek başarılı göremedim sevgili dostlar. Çünkü 1400-1400 üst üste 9. ama Bursa'da yaptığı müthiş işler var. İzmir'de olsun harika işlere imza attı bu safkan. Yani birazcık ben geri planda tuttum makul ama gruba baktığım zaman grup da çok uygun ona. Yani belki alternatif banko, ben banko ile başlayacağım abi, ben güveniyorum diyecek arkadaşlar Ayhan Kurşun'da makule yüklenebilirsiniz arkadaşlar. Hem İngiliz safkanı, biliyorsunuz İngiliz safkanları çok itinayla bilen bir Ayhan Kurşun var. Grubu da böyle yakalamışken kazanır mı? Kazanabilir. Ama ben 6 ile 7 nolu safkanları da ben göz ardı etmeyeceğim yani bu koşuda. Makul seri stiliyle zaten öne çıkacaktır ama Tesero da onu yoracaktır Akın Sözen'le. Altınoğlu safkanda birazcık bekleme yarışı yapabilir. Sonradan saldıracaktır Ahmet Çelik de. Yani ben bu 3 safkanla geçmeyi planlıyorum. 2, 6 ve 7 benim sıralamam ilk koşuda.
Evet, geçelim bir diğer koşu. İkinci koşu şartlı 3. 4 yaşlı Araplar 1600 çime çıkacak. 12 safkan yer alıyor. 4 ile 12 nolu Taybetan Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada baktığım zaman Bertanan, o da Fesih Çetin maçta ilk buluşmasında 1900 çimi kazandı şartlı 3'te. İyi koşu çıkardı. Traktör de vardı o gün için traktör. Muhammed Birbilgin'le start alıp bir yedincilikte ayrıldı. Ben bir nolu Bertanan formunu yakalamışken ben devam ettiren bu formuyla önde tuttuğum ilk isim 1. 4 nolu Traktör, yani yaptığı son koşusunda kazandı. Şimdi tekrar çime çıkacak. Çimi biraz eksik olmasına rağmen Hişman Çizik'le yazmamız doğru olacaktır. 2 nolu Kutan Adem Ceylan'la, 6 nolu Safkan Melia ve de 8 nolu Yeni Sistem. Bu safkana dikkat diyeceğiz. Evet, sıralamamız 1, 4, 2, 6, 8 ikinci koşudaki sıralama. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu şartlı 5 2 yaşlı İngilizler 1200 sentetik 6 safkan yer alacak. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlıyor. Evet, 4 nolu safkan Ayhan Kurşun'la iki yarış gördü. İlk startı 1000 metreydi. Sonra yine 1000 metrede bir mücadele içerisine girdi. Ayhan Kurşun'la fark atarak kazandı. Bebeğim oldun Eray Çizikli ikincilikte kalmıştı. Bebeğim olduğunda geçen koştu zaten kazanmıştı. Yani burada 4 birazcık ön plana çıksa da ben 1 ile 2 ile bu koşu için ihmal etmeyeceğim. Zaten 1 nolu safkan 1100 metre sentetikte Ahmet Çelik'te Al kardeşler ilk sentetiğini kazanmıştı. 2 nolu safkan da aynı şekilde 1300'de şart 4 Antalya'da, o da sentetikte koştu. O da kazandı sevgili dostlar. Yani burası 4-1-2 olarak tercihledim. 3 safkan yeterli olacağını düşünüyorum. 7 plasa için 4'ü banko tercih yapabilirsiniz. İkiliyi de bozacağını düşünmüyorum. Evet, geçelim 4. koşu, ikinci altılı ganyanımız başlıyor. Satış 3. 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre sentetiğe çıkacak. 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, 8 safkanın 3. kuponumuza yazacağız. Onlar kimler? 5 nolu Rabatto, 1 nolu Silistre ve de 3 nolu Utkucuk diyeceğiz Ali Yıldız'da. Sıralamamız 5-1-3 olarak değerlendirdim. 4. koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, geçelim 5. koşu meydan dişilere mahsus 3 yaşlı Arapların 1200 metre çime çıkacak 14 safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımızda bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, burada da sıralamamız burası birazcık tehlike gördüm ben sevgili dostlar. Yani 5. koşu gerçekten Birbirine denk bir mücadele. Hem mesafe kısa. Yani burada Güner'i büyük ihtimalle çıkacak, liderliği alacak ve bir solukta bitirebilir. Ayağına en seri safkan bu sevgili dostlar. Bundan liderliği kimse alamaz. Ha, sonlarda yakalanır mı, kesilir mi? İlk defa çime çıkacak, 68 günlük bir ara. Akın Sözen üstünde yatacaktır. Yani Akın Sözen'in bir de atın üstünde yatma stiline ben bayılıyorum. Sonlarda çünkü viraja kadar rahat gelip ondan sonra başlıyor çalışma. Gerçekten Akın'a hayran kalıyorum o konularda. Yani Güneri'yi mutlaka ve mutlaka ilk tercih olarak kuponumuza iliştirelim sevgili dostlar. Sonra 14 nolu Zaferi Sultan Erhan Aktuğ eşliğinde 5, 3, 4, 7, 12, 8 ve 9 şeklinde oluştu 5. koşudaki sıralamam. En zor ayak bu ayak sevgili dostlar, dikkat. Ya Altıno ben Güner'e çıkacak, bitirecek abi bu safkan diyecek arkadaşlar. İlk çim yarışı tek atın arkadaşlar. Gözünüzü kapatın, tek atın. Ama abi evet burası karışık, mesafe kısa, çim. Yani sürpriz arayacak arkadaşlara 14, 5, 3, 4, 7, 12, 8, 9 diyeceğim ben sevgili dostlar. Bunu da söylemiş olalım. Zor bir koşu olarak gözlemledim bu aya. Evet, geçelim 6. koşu. Kısa vadeli 4 yaş Araplar 1200 çime çıkıyor. 8 safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada benim banko ismim gelecek. Yaptığı son grup 2400 metre işinde yani Deniz Efe, Zincir Koparan, Bornovalı, yani Bornovalı'yı geç tamam üçüncü oldu ama yani bir Deniz Efe var, Zincir Koparan var. Onların arkalarında bir dördüncülük elde etti. Deniz Efe o gün için %70 AGF ile zaten Banko Ali Rıza Bey koşusuydu. Grup 2 idi. Yani kazanması normal. Hatta Gazi koşusunda biliyorsunuz o gün için Gazi programında koşmuştu. Deniz Efe Ahmet Şek'te kazanmıştı. Bahçedere Bey Vedat Abiş de çok güzel bir koşu çıkarttı. Dördüncülükte ayrıldı. Yani hem o gruba bakın hem bu gruba bakın. Ne dersiniz arkadaşlar? Bahçedere Bey'i Ali Yıldızlı üstünde 54 kilo. Yani bu grubu geçmesini beklerim. Yarın benim net banko ismimdir. 6. koşuda 8 numara Bahçedere Bey. Evet, geçelim 7. koşu. Şartlı 5 yamak 3 sınıfındaki apranti arkadaşlar alt binecekler 3 ve yukarı İngilizler 1500 sentetik 7 safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanında bu koşuyla başlayacak. Evet, burada baktığımız zaman Elderoz olsun çok çok ön planda tutulacak ama burada 5 nolu safkan Berkan Çığlı eşliğinde ihmal etmeyeceğiz. Sonra 3 ve 6'yı da kuponumuza işaretleyeceğiz. 4, 5, 3, 6 7. koşudaki sıralamamız bu şekilde.
Evet, geçelim 8. koşu handikap 14 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 2100 sentetik 13 safkan yer alıyor. 2 ile 10 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada bir tane alternatif bankomuz var. Kuponu alacak arkadaşlar. O da Ahmet Çelik eşliğinde piste çıkacak olan ikinci kez buluştu. Yani gruba baktığım zaman yani bu grupta söz sahibi olacağını düşündüğüm son koşuları 1600 ve 1200'e çimde koştu ama sentetikte daha başarılı olduğunu düşündüğüm Ahmet Çelik'te 4 nolu safkan alternatif banko olarak sizlere önereceğim. Ama gelmedi takdirde, kötü koştuğu takdirde burası karışır. 1, 3, 7, 9'a da dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Alternatif bankomuz 4, 1, 3, 7, 9, 4'ün ciddi rakip olduğunu düşündüğüm isimler. Evet, geçelim son koşumuza. Maiden dişler aması 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim 14 safkan yer alıyor. 8-10 ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada baktığımız zaman gerçekten yani iyi olan safkanlar var. Güzel koşular çıkartan safkanlar var. Yani ayırması güç olan safkanlar sevgili dostlar var burada. Ben ilk tercih olarak tabii ki Irmak Çiçeği, Müslüm Çelik'te yarın çok sürdürerek favori çıkacaktır bu safkan. Bunu dile getireyim. Ama bunun arkasından bir tane bomba isim önereceğim. Mutlaka kuponlarınıza bulunsun diyeceğim sevgili dostlar. O da kim? 2 nolu 7 Beyza. Mutlaka bakın, mutlaka kuponlara yazın. Çünkü buraya çok safkanla geçecek arkadaşlar var. Ve de Irmak Çiçeği diyorum ben abi. Banko gelir kazanır diyecek arkadaşlar vardır. Bir şey diyemem. Ama çok at yazacak arkadaşlar. İkinci önceliğiniz kesinlikle 7 Beyza olsun Uğur Levent'te. Bunu dile getireyim. Yani ben iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Odinan yavrusu mutlaka yazacağım. 6, 4, 1, 11 ve 14 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu son koşu için. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul programı da bu şekildeydi sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Hem Bursa hem İstanbul programı için, iki program için yazdığım safkanlar ganyan olsun, ayakları düz bassın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol şanslar.